Türkiye'nin her yerinde denizcilik ve kabotaj bayramı kutlanıyor ama Hirfanlı Barajı'nda bir başka kutlandı. Bu yıl ilk defa düzenlenen kutlamalarda yelken yarışları da yapıldı.
Bu sene Kabotaj Bayramı Denizcilik Bayramı olarak kutlanmaya başlandı. Etkinliklerden biri de Kırşehir'in Hirfanlı Barajı'nda gerçekleştirildi. Kırşehir turizmine büyük katkı sağlayan kutlamalar çerçevesinde yelken yarışları da yapıldı. Türkü şöleni ve yöresel gösterilerin yanı sıra bayramda katılımcılar için tekne gezileri de düzenlendi. Şölene Kırşehir Valisi Lütfullah Bilgin, Kırşehir Milletvekilleri, Denizcilik Müsteşarı Hasan Nabioğlu, Kırşehir Belediye Başkanı Halim Çakır, Kaman Kaymakamı Şaban Acar ve Kaman Belediye Başkanı Necati Çolak da katıldı. Vali Bilgin, Hirfanlı'da kutlanan bayramın Ankara ile buluşma tarihi olduğunu söyledi.
Bugün burada yapılan bu etkinlikler İç Anadolu'da denizciliğin tanınmasına, denizcilik bilincinin yükselmesine de çok önemli katkı sağlayacak. Tüm vatandaşlarımız deniz turizmi ihtiyaçlarını buradan karşılayacaklar. Buradan karşılarken Kaman'ımız, Kırşehir'imiz de hak ettiği turizm gelirlerini elde edecek diye düşünüyorum. Burası İç Anadolu'nun denizidir. Burası bir göl değil, İç Anadolu'nun denizidir. Ve biz bizi duyan herkesi İç Anadolu'nun denizi Hirfanlı'ya deniz ihtiyacını, su ihtiyacını karşılamak üzere davet ediyoruz.
Kırşehir Belediye Başkanı Halim Çakır da milletvekilleriyle tekne gezisi yaparak yelken yarışlarını başlattı.
Hirfanlı Barajı'nda böyle bir bayramın olması bizi çok mutlu etmiştir. Geleceğimize de umutlu olarak bakmamızı tercih etmemize sebep olmuştur.
Yavaş yavaş artık Türkiye kaybettiği değerlerin farkına varıyor, zenginliklerin farkına varıyor. Bunların kıymetinin farkına varıyor. Bu da bir kültürdür, bir gelişmedir. Dolayısıyla inşallah daha güzel günlere erişeceğimize umut ediyorum.
Hirfanlı'da Denizcilik Bayramı kutlama fikri de Kırşehir Milletvekili Abdullah Çalışkan'dan gelmiş.
Böyle bir fikir aklımıza geldi. Sayın Bakanımız da Ulaştırma Bakanımıza buradan tekrar teşekkür ediyoruz. Bu fikrimizi sıcak buldu, kabul etti. Müsteşar Bey de destekleriyle ilk defa burada bu bayramı kutluyoruz.
Denizcilik Müsteşarı Hasan Nabioğlu da bu bayramı kutlamak isteyen herkese destek olacaklarını açıkladı.
Yani bütün kıyılarımızda kutlanıyor. İlave olarak da böyle iç sularımızda kutlanıyor. Biz destek vermeye hazırız.
Türkiye'nin dört bir yanından gelen vatandaşlar bayram boyunca Kırşehir'in yöresel gösterileri ve türkülerle hoş vakit geçirdi.
Türkiye'nin her yerinde denizcilik ve kabotaj bayramı kutlanıyor ama Hirfanlı Barajı'nda bir başka kutlandı. Bu yıl ilk defa düzenlenen kutlamalarda yelken yarışları da yapıldı.
Bu sene Kabotaj Bayramı Denizcilik Bayramı olarak kutlanmaya başlandı. Etkinliklerden biri de Kırşehir'in Hirfanlı Barajı'nda gerçekleştirildi. Kırşehir turizmine büyük katkı sağlayan kutlamalar çerçevesinde yelken yarışları da yapıldı. Türkü şöleni ve yöresel gösterilerin yanı sıra bayramda katılımcılar için tekne gezileri de düzenlendi. Şölene Kırşehir Valisi Lütfullah Bilgin, Kırşehir Milletvekilleri, Denizcilik Müsteşarı Hasan Nabioğlu, Kırşehir Belediye Başkanı Halim Çakır, Kaman Kaymakamı Şaban Acar ve Kaman Belediye Başkanı Necati Çolak da katıldı. Vali Bilgin, Hirfanlı'da kutlanan bayramın Ankara'yla buluşma tarihi olduğunu söyledi.
Bugün burada yapılan bu etkinlikler İç Anadolu'da denizciliğin tanınmasına, denizcilik bilincinin yükselmesine de çok önemli katkı sağlayacak. Tüm vatandaşlarımız deniz turizmi ihtiyaçlarını buradan karşılayacaklar. Buradan karşılarken Kaman'ımız, Kırşehir'imiz de hak ettiği turizm gelirlerini elde edecek diye düşünüyorum. Burası İç Anadolu'nun denizidir. Burası bir göl değil, İç Anadolu'nun denizidir. Ve biz bizi duyan herkesi İç Anadolu'nun denizi Hirfanlı'ya deniz ihtiyacını, su ihtiyacını karşılamak üzere davet ediyoruz.
Kırşehir Belediye Başkanı Halim Çakır da milletvekilleriyle tekne gezisi yaparak yelken yarışlarını başlattı.
Hirfanlı Barajı'nda böyle bir bayramın olması bizi çok mutlu etmiştir. Geleceğimize de umutlu olarak bakmamızı tercih etmemize sebep olmuştur.
Yavaş yavaş artık Türkiye kaybettiği değerlerin farkına varıyor, zenginliklerin farkına varıyor. Bunların kıymetinin farkına varıyor. Bu da bir kültürdür, bir gelişmedir. Dolayısıyla inşallah daha güzel günlere erişeceğimize umut ediyorum.
Hirfanlı'da Denizcilik Bayramı kutlama fikri de Kırşehir Milletvekili Abdullah Çalışkan'dan gelmiş.
Böyle bir fikir aklımıza geldi. Sayın Bakanımız da Ulaştırma Bakanımıza buradan tekrar teşekkür ediyoruz. Bu fikrimizi sıcak buldu, kabul etti. Müsteşar Bey de destekleriyle ilk defa burada bu bayramı kutluyoruz.
Denizcilik Müsteşarı Hasan Nabioğlu da bu bayramı kutlamak isteyen herkese destek olacaklarını açıkladı.
Yani bütün kıyılarımızda kutlanıyor. İlave olarak da böyle iç sularımızda kutlanıyor. Biz destek vermeye hazırız.
Türkiye'nin dört bir yanından gelen vatandaşlar bayram boyunca Kırşehir'in yöresel gösterileri ve türkülerle hoş vakit geçirdi.
Pakistan'da eski